Azerbaycan, tarihinin en büyük spor organizasyonuna hazırlanıyor. Avrupa oyunlarının meşalesi başkent Bakü'de düzenlenen törenle yakıldı. Meşaleyi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ateşgahtan aldığı ateşle tutuşturdu. Meşalenin ilk durağı da Nahçıvan oldu. Meşale, Nahçıvan'da muhteşem gösterilerle karşılandı.
Hər birinizi görməyə çox şadız.
beş bin beş yüz kilometrelik yol kat edecek olan olimpiyat meşalesini bine yakın Azerbaycanlı sporcu, sanatçı ve devlet adamı taşıyacak. Meşale götürüldüğü her şehirde çeşitli etkinliklerle karşılanacak. Yolculuğun sonunda Bakü'de yakılan meşaleyle açılış töreninin yapılacağı Bakü Olimpiyat Stadı'ndaki Büyük Olimpiyat Ateşi tutuşturulacak. Büyük Olimpiyat Ateşi'nin yakılmasıyla oyunlar resmen başlamış olacak. on iki on sekiz Haziran tarihleri arasında düzenlenecek Bakü iki bin on beş Avrupa Oyunları'nda elli ülkeden altı binden fazla sporcu yirmi dalda madalya mücadelesi verecek.